Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, Şans Merkezi'nden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz 10 numara çekilişine hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur, bu çekilişi canlı yayında ben sizlere aktarıyor olacağım. Tüm çekiliş süreçlerimiz Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına göre gerçekleşiyor. Yine çekilişini gerçekleştirdiğimiz makinemizde Dünya Piyango Birliği'ne üye firma tarafından üretilen bir çekiliş makinesi. Şu anda şeffaf tüplerimizde toplarımız bulunuyor sizlerin de gördüğü gibi. Toplarımız yayın öncesinde yetkililerimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor. Yine yetkililerimiz canlı yayın boyunca da bizlere eşlik ediyor olacaklar efendim. Bu akşam bizimle olan isimleri sizlere tanıştırmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Eğer hazırlıklarınızı tamamladıysanız çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz lütfen.
Çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Stüdyomuzda saatlerimiz 20.01'i gösteriyor. Bizler hem Milli Piyango Online.com hem de YouTube kanalımızda, Milli Piyango TV YouTube kanalımızda tüm çekilişlerimizi canlı olarak sizlere aktarıyoruz. Oradan seyredebilirsiniz. Yine Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek tüm oyunlarımızı buradan oynayabilir. Yine sonuçlarımıza da buradan ulaşabilirsiniz. Bu hatırlatmalarımızı yaptıktan sonra sıra geldi 10 numaranın kurallarını sizlere bir kez daha hatırlatmaya. 80 adet topumuz bulunuyor. 80 numara arasından 22 numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz. Eğer sizler 22 numara arasından 10 numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi oluyorsunuz efendim. Bu akşam büyük ikramiyemiz tam olarak 496.088 TL, arkadaşlarımın da şu anda sizlerle paylaştığı gibi. Eğer hazırsanız efendim 10 numara çekilişimiz başlıyor. Oynayan herkese bol şans diliyorum. Şimdi 80 adet topumuz şeffaf küremizde yerini aldı. Makinemiz el değmeden çalışıyor olacak her zaman olduğu gibi. Toplarımız hava akımıyla şimdi çalışmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numaramız 10 numara çekilişi için bu akşam ne olacak?
17 oldu ilk numaramız. Devam ediyoruz. 36, 16, 39, 18, 66, 63, 52, 57, 7, 77, 28, 47, 51, 37. Devam ediyor toplarımız karışmaya. 6, 73, 40. Son 4 numaramız 32 ve son 3 numara için toplarımız karışıyor. 44, 72 ve bu akşamki 10 numara çekilişimizin son numarası için toplarımız dönüyor. Ve son numaramız da 62 oluyor sevgili izleyenler. Şimdi küçükten büyüğe sıralanarak ekrana gelecek tüm numaralarımız 6, 7, 16, 17, 18, 28, 32, 36, 37, 39, 40, 44, 47, 51, 52, 57, 62, 63, 66, 72, 73 ve 77 bu akşamki 10 numara çekilişimizin 22 çekilen numarası oldu sevgili izleyenler. 10 numara çekilişlerimiz her pazartesi, cuma saat 20'de Şans Merkezimizde canlı yayında çekiliyor. Yarın akşamsa saat 20.45'te tüm zamanların en büyük büyük ikramiyesiyle Çılgın Sayısal Loto Alp Kırşan'ın sunumuyla TV8 ekranlarında olacak sevgili izleyenler. Ben hemen çekiliş heyetimize çok çok teşekkür ediyorum. Bu akşam da bizlere canlı yayında eşlik ettikleri için. Kendileri son evrakları imzalarlarken son bir hatırlatmayla ben de kapatmak istiyorum. www.millipiyangoonline.com'dan oyunlarımızı oynayabilir. Her türlü bilgiyi buradan alabilirsiniz efendim. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Şansınız her daim bol olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.